Bilim ve İnsan Vakfı'nın hazırlayıp sunduğu Halishane başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli Halishane takipçileri, yeni bir programda hepinizi hürmetle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yine çok değerli hocamız Hüseyin Öresin hocamızla beraberiz. Onun dizinin dibinde, yine rahle-i tedrisinde birlikte istifade etmeye çalışacağız. Allah nasip kısmet ederse bu vesileyle tekrar hepinizi hürmetle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnşallah.
Evet Hüseyin Hocam, siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun hocam.
Efendim, ne güzel sizinle beraber olmak, sizin yanınızda olmak.
Asıl, asıl bizim için hocam o güzellik.
Estağfurullah üstadım, Allah razı olsun. Bugün yine A'raf suresine Allah nasip ederse oradaki sohbetimize, derslerimize devam edeceğiz inşallah. Hı hı. Nasip kısmet olursa. A'raf suresinin elli beşinci elli altıncı ayet-i kerimelerine e, gelmiştik hocam, öyle hatırlıyorum ben.
Aynen öyle, aynen öyle hocam.
Ve elli beşinci ayet mi? Estaizu billah. Ud'u rabbekum tatarruan ve hufye.
Aynen.
E, muhterem hocam, e, ben zat halinizi hemen e, sözü bırakacağım. Çünkü sabırsızlıkla e, takipçilerimiz bekliyor.
Estağfurullah. Öyle estağfurullah.
E, İslam inancında, yani İslam'ın getirdiği öğreti de başlı başına bir öğreti, bütün hayatı kapsayan. Orada ibadet bile olsa her ibadetin, her amelin ama ibadetin bile bir itikadı, bir ahlaki zemini var.
Aynen öyle hocam.
Efendim o zemini e, korumayı bizden istiyor benim anladığım kadarıyla Cenab-ı Hak. Onlardan bir tanesi de çok önemli efendim bir müessese, dua müessesesi. Yani Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya yakarma. Orada da o ayet-i kerimeyle geliyor. Ud'u rabbekum tatarruan ve hufye.
Aynen, aynen.
Ne der Rabbimiz bize?
Aynen hocam. Hatırlarsanız hocam Bismillah diyerek başlayalım. Bir önceki bölümde zalimlerin özelliklerinden bahsetmiştik ve önemli bir diyalogtan bahsettik. Mahşer anında insanların akıbetlerine dair dünyada ileri geri konuşmuş olanların neyle karşılaştı?
Evet.
Orada temel bir ilke karşımıza çıkıyor. Başkasıyla bu dünyada uğraşan bütün uğraşısını, bütün enerjisini, bütün mesaisini başkasının kusurları veya başkasının sahip oldukları fark etmez.
Üzerine.
Onun üzerine harcayan bütün yargılarını, cümlelerini, ilgilerini onun üzerine yoğunlaştıran kişi için öbür tarafta bayağı uğraşacaklar.
Tabii tabii.
Yani burada başkasıyla uğraşanlarla öbür tarafta çok ciddi uğraşacaklar.
Evet.
Ona dair bir diyalog vardı, Allah muhafaza.
Öyle görünüyor. Amin.
O yüzden insanın en çok kendiyle baş başa kalabileceği bir ibadet özelinde bütün müminlere, insanlara bir uyarı yapılıyor. Dua ayeti. Az önce de ifade ettiniz hocam. Pek çok konuda olduğu gibi zaten ahlaki zemini kaybettiğimizde her müessese çöker.
Bütün diğer şey, kalemlerde hep sapmalar oluyor.
Tabii tabii. Bütün müessese hocam ahlaki zemin üzerinedir.
Hüseyin Hocam.
Aynı binanın temeli gibidir.
Temeli gibi.
Üzerine ne kadar değerli malzeme, mimari, işçilik koyarsanız koyun, temel sağlıklı değilse üzerine yığdığınız her şey bir çöpe dönüşüverir.
Evet. En küçük sarsıntıda darmadağın oluyor.
Tabii tabii tabii. Allah muhafaza, Allah muhafaza eylesin.
Amin.
O yüzden bir ibadetin, bir ilişkinin, bir müessesenin, bir çalışmanın en temel zemini ahlaki zeminidir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili çok ilginç bir örnek var Tevbe suresinde. Hemen bu sureden sonra gelecek zaten.
İnşallah.
Dırar Mescidinden bahseder.
Evet.
Yine bir mescit yapmıştır Efendimiz. Tutmuşlardır inanmayanlar da. Bir mescit yaparak işte bak biz de mescit yaptık diye Efendimiz'i davet etmişlerdir.
Hatta daha şatafatla.
Çok ilginç. Efendimizin yaptığı mescidi takva üzerine kurulmuş mescit diye tanımlarken o mescidi de ahlaksızlık üzerine kurulmuş.
Cenab-ı Hak.
Tamamen amaçlı bir mescid.
Mescid. Allah Allah.
وَالَّذ۪ينَ اسْتَخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْر۪يقًا.
Allah Allah.
Tamamen zarar vermek üzerine, tamamen inanmama üzerine, tamamen insanların arasını bozma adına, birleştirme adına değil, yapılmış bir mescittir. Yani görünüşte şekil olarak aynı yapıyı ifade etmekle beraber, onun için Turgut Cansever'in çok ilginç bir uyarısı var. Yani mescit, işte gökdelen yapan birisi de dünyada varlığını, kimliğini, zenginliğini ifade etmek istiyor. Aynı niyetle, aynı ahlakla devasa bir mabet yapan insan da diyor aynı kibrin içerisindedir.
Eyvah eyvah.
Ahlaki zemini çökmüştür diyor. O yüzden bütün müesseselerde tabi aynı zihniyetle yaparsa, kendini göstermek, varlığını göstermek bu niyetle yapılırsa o mescid olmaktan aynen, aynen onun gibi olur.
Aynı zihniyetle yaparsa. Tabi tabi. Camiyi göstermekten ziyade kendini gösterme sevdası. Gökdelen olur.
Yani bu bizim gönlümüzü de deler, kalbimizi de deler, her imanımızı da deler.
O minareler füze olur. Allah muhafaza.
Tabi tabi Allah muhafaza. Turgut Cansever Hoca Allah rahmet eylesin. Öyle bir uyarı yapıyor.
Mekanı cennet olsun. Amin.
Moral zemine, ahlaki zemine vurgu yapıyor. Kur'an-ı Kerim'de de zaten hep bütün ibadetlerin bu ahlaki zemini bize anlatılır. Onu kurmak için. Dua özelinde hemen iki kelimeyle Cenab-ı Allah bunu özetliyor. Ud'u rabbakum tadarruan ve hufye.
Allah Allah.
Ve günümüzde de en çok çarpıttığımız hallerinden biridir. Rabbinize öyle bir dua edin ki, öyle bir yalvarın ki, öyle bir yönelin ki. Aslında bütün yönelişlerde bu vardır. Bütün insani ilişkilerin aslında bir anlamda ipucu şifresidir. Mesela bir karı koca arasındaki ilişki, evlat ebeveyn arasındaki ilişki, Nasıl bir ilişki olursa karşılıklı, gerçekten samimi, anlamlı ilişki olur. İki temel özelliği vardır. Bir, gerçekten birbirine muhtaçlık, o onun farkında olarak samimi olursa. İki, aynı zamanda da özel olursa. O ilişki, tabii tabii.
Bir minnet duygusu var.
O özelin, o ilişkinin özelliğini, hususiyetini, mahremiyetini korursa o anlamlı bir münasebet olur.
Zaten hocam yapıldığı an kazanmış oluyor.
Tabii.
Yani orada o şeyi, o itminanı, o duayla, o, o şeyle yaparsa zaten orada o istediğini almış oluyor zaten.
Hı hı. Tabii. Aynen, aynen. Çok güzel.
İstediğini almış oluyor.
Çok güzel, çok güzel. O yüzden tazarru halinde olun diyor. Tazarru kelimesi şu demek, çok özel bir anlamı var. Bir yeni doğmuş bebeğin annesinin kucağında annesini emmek için eğilmesi bu fiille ifade edilmiş Arapçada.
Ee,
Ve kuruyan bir dalın eğilmesi aynı kökle ifade edilir.
aynı kök. Evet.
Yani Allah'a yönelişiniz öyle bir yönelme olsun ki bu adeten değil, dil ucuyla değil, sıradan değil, tam ona bağlılığın, ona muhtaçlığın, ona karşı duyulan o samimi imanın bir göstergesi kıvamında olsun.
Allah. La ilahe illallah.
O kıvamda. Buna tazarru hali, yakarış hali diyoruz.
Allah Allah.
Bütün yönelimler böyle. O yüzden sadece dille değil, sadece ne bileyim bir takım cümlelerle değil.
Değil değil.
Burada bahsedilen haldir. Arapçada bu kelimeler de haldir zaten.
Evet.
Yani o fiili eyleyenin, buna Türkçe'de durum zarfı diyoruz.
Evet.
O fiili eyleyen hangi halde olmalı?
Ya.
Hangi cümlelerle değil, hangi halde olmalı?
Evet.
Nasıl bir halde gelmeli? Sizin çok güzel verdiğiniz bir örnek var ya hocam, her zaman birinden bir şey talep ediyoruz. Ağa gibi istememek lazım.
Ya hocam evet, felaket bir şey o.
İstiyoruz diye.
Retorik bir tavır.
Tabii.
Ondan sonra işte bu oradaki nutuk tavrı vesaire falan bizi.
Hı hı. Veya orada da bir üstünlük kurma çabası isterken gibi.
Evet, evet, evet.
Bu zaten Cenab-ı Allah hiç gitmez.
Allah muhafaza. Yani o dua esnasında da yine işte Gökdelen Camii'ye geldik. Duayı göstermekten ziyade kendini göstermeyi eğer arzu ediyorsa birlikte batarız Hüseyin Hocam.
Tabii. Tazarru olmayınca, o yakarış hali olmayınca o dua yakarış olmayı diyor hocam, yakıcı bir eyleme dönüşüyor.
Evet. Eyvah.
Dinleyeni de yakıyor, bizi de yakıyor farkında olmadan.
Allah muhafaza eylesin.
Allah muhafaza bizi çok savurur.
Amin.
Öyle yerlere savurur ki toparlayamayız. Allah muhafaza eylesin. O yüzden adamın biri dua ediyormuş. Böyle çok da ciddi olmayan cümlelerle. Babası, babası da sahabi, Efendimiz'i görmüş.
He.
Onu uyarıyor. Ne biçim diyor böyle, böyle tazarru haline hiç gitmiyor ki bu diyor.
O ne yani?
O ne, ne biçim falan filan.
Sipariş gibi.
Tabii. Ben diyor Efendimiz'den şöyle bir cümle duymuştum diyor. Allah'a dua ederken haddini aşacak, sınırı koruyamayacak insanlar. Sınır demiştik ya hocam A'raf Suresi.
Hmm, evet, evet, evet.
Olacak. Seyekûne kavmun ya'tedûne fi'd-dua.
Allah Allah.
Duada haddini aşacaklar. Duayı da çığırından çıkaracaklar olacak. Aman yapmayın diye uyarmıştı diyor. Zannedersem sen onlara benziyorsun diye kendi çocuğunu böyle, kendi evladını uyarıyor.
Evladına. Ha, hatırladım ben o rivayeti.
Böyle bir uyarısı oluyor.
Evet, evet.
Burada o tazarru hali, o tam muhtaçlık hali, tam yakarış hali, tam yönelim halidir ve bütün eylemlerinde ortaya çıkar. Mesela namazı da bir tazarru halidir. Mesela o iyiliği yaparken de o da tazarru halindedir.
Tabii.
Çünkü Rabbinize tazarru halinde yönelin demek, ona yönelttiğiniz bütün eylemler o yakarış hali olmalı. Yani Allah'ın sevgisini kazanma ihtiyacının her halinizde ortaya çıkması gerekiyor.
Evet, evet.
Mesela bir iyilik yapıyor. Orada da tazarru hali olacak.
Allah Allah.
Bir muhtaç sahibi, muhtaca, bir ihtiyaç sahibine bir katkı sağlayacak. O yaptığı katkı, eylemi öyle bir tazarru halinde yapacak ki hmm. sanki verdiği kişi değil de o daha çok muhtaç o eylemi yapmaya. Hmm. Tazarru bu tam o demek yani. Ne yapıyorsa, ne istiyorsa ona en çok kendisinin ihtiyacı olduğunu bilerek.
Muhtacım diyor yani.
Tabii tabii.
Her haliyle muhtacım diyor.
Tabii tabii. Onu ifade.
Hani bir şey yapıldı bu Kur'an-ı Kerim tilaveti derslerinde Gunne'nin tarifi vardı. Beraber bir kitap da okumuştuk sizinle. O Gunne'de bile bir duygu boyutu, bir tadarru boyutu istiyor. Diyor ki yani bir karaca düşünün, yavrusunu kaybetmiş. O karacanın yavrusunu kaybettiği esnada çıkardığı sese benzer diyor.
Aynen. O inilti gibi.
O inilti, o inilti diyor ama işte içinde tazarru var. Yani muhtacım sana, sana, sana düşkünüm, seni istiyorum ama sadece o dil ile değil işte.
Aynen. Aynen.
Yani o halin, halin tercümesi aslında o dil. O dil orada sadece belki de bir araç. Tabii tabii.
Araç aynen. Aynen öyle. O sadece onu disipline etmek için cümleler.
Çok güzel.
Efendimizin buna en güzel örneklerden birisi mesela Bedir öncesinde yaptığı duadır. O hali anlatırken öyle eğikti ki diyor boynu. Hıçkırıklarla öyle dua ediyordu ki diyor çadırında. Ya Rabbi şu bir avuç Müslüman yardım etmezsen bitti, kimse kalmaz diye o haliyle.
Evet ya.
O yüzden tazarru hali günümüzde en çok ihlal ettiğimiz bir hal. Dualar siparişe dönüyor. Bir takım böyle Allah muhafaza çok tehlikeli bir yere savruldu hocam. Edebiyatımızı, bilgimizi, birikimimizi gösterdiğimiz bir araca dönüştü.
Bir mecraya dönüştü.
Mecraya dönüştü. Oysa bir amaçtır. Da çok yanlış bir üslup hocam. Dualar vaaza dönüştü.
Eyvah.
Mesela öyle cümleler duyuyoruz ki sen şöyle buyuruyorsun ya Rabbi diye. Yani duaları, o tazarru halini bir manifestoya dönüşüyoruz. Bir hitabete dönüştürüyoruz. Bir gösteri Allah muhafaza dönüştürüyoruz. O yüzden en çok dikkat çekilen, en büyük yapılan hata olduğu için o hale tazarru. Bunun doğal sonucu olarak da hocam, peki tazarru nedir? O muhtaçlık, o yakarış hali insanın en mahremidir.
Ee,
En özelidir. O yüzden ikinci bir ilke koyuyor ve hufye.
hmm.
Rabbinize gizlice, bu sizin özeliniz. Madem sen muhtaçsın ve sadece Allah'tan istiyorsun, O zaman birinin görmesine, birine duyurmaya bir ihtiyacın yok.
Evet. Yani bunu biraz daha ileriye taşıyor. Yanılmıyorsam bir Abdullah Mesud, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın bir rivayeti vardı. Onun bir ifadesi. Mescidin bir köşesinde bir, bir şeyi görüyor.
Evet, çok güzeldir hocam.
Şeyi de okumuştuk herhalde değil mi Üstad? Ee, Elma, Elmaverdi'nin Edebuddin ve Dünya'da geçmişti o herhalde.
Hı hı.
Yine aynı konuydu. Hani mescidin bir köşesinde bir adam öyle böyle tantanalı bir namaz kılıyor. Öyle ama böyle gerçekten bütün insanlara baktırtıyor kendine yani. Namazdan sonra yanına gidiyor. İbn Mesud diyor ki ya kardeşim dostum diyor. Şu evde kılsaydım bu namaz ne kadar güzel bir namaz olacaktı.
Aynen.
Bu namazı. Yani namazda bile onu söylüyor bak. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh e dua, o hufye dediğin şey çok önemli Hüseyin Hocam.
Tabii.
Yani zaten amenna vasatına tabii ki önemli ama atladığımız için ben onu söylüyorum. Yani başka bir mecraya doğru sürüklediğimiz için onun, onun biraz daha onun üzerinde şey yapmak lazım, dönmek lazım tabiri caizse oraya inebilmek için.
Aynen aynen. Orada çok güzel bir ilke. Peki insanın yakarışının, imanının, o duasının, Cenab-ı Allah'a olan bağlılığın görünümü nedir? O ibadetin kendisi değildir. O yüzden namazda bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farzı birlikte mutlulukla kılıp nafile namazları olabildiğince mahrem özeliniz olarak kılmayı tavsiye eder.
Allah'ım. Evet. O rivayetler zaten hep mahrem insanlardan geliyor. Ben dikkat ettim.
Tabii eşi görüyor, odasında şöyle kılardı diye geliyor.
Evet, evet. Ayşe radıyallahu anh'a validemiz.
Orada şöyle bir, tabii tabii, tabii.
Enes bin Malik.
Mesela günümüzde çok farklı boyutları var artık bunların. Daha da bu sapma hali müesseseleşmeye de, müesseseleşti hatta başlamadı, müesseseleşti.
Evet.
Yani bunlar tamamen göstermediğimiz bir şeyin yok olduğunu zannediyoruz.
Evet.
Aslında da şöyle, şu içinde de tutarlı hocam, şunu da söyleyelim.
Evet.
Kimin için dua ediyorsak ona gösteriyoruz.
He.
<laughs> Aslında o anlamda tutarlı.
Eyvah.
Ya maalesef diyoruz ama çünkü buna dair rivayetler var.
Eyvah.
Allah şöyle desinler diye yaptım, dediler, aldım diyecek.
Karşılığını aldın.
Allah muhafaza.
Allah Allah.
O yüzden bütün Kur'an-ı Kerim'den anladığımız, bu ana kadarki sohbetlerde de vurguluyoruz.
Allah.
İbadetler insanından sadır olan en özel eylemlerdir.
Evet.
O yüzden olabildiğince özelliğini, saflığını, duruluğunu korumak gerekiyor. İbadetlerin görünümü ibadetin kendi şekli olarak değildir. İbadetin görünümü ahlak olaraktır.
Çok güzel.
Davranış olaraktır. Yani bir kişinin ne kadar Cenab-ı Allah'a yalvardığı, yakarış içerisinde olduğu, gerçekten özel, güzel, ondan taleplerde bulundu, bütün eylemlerinde ortaya çıkar.
Tabii tabii.
Yoksa o cümleleri paylaşmasında, onları bir merasime dökmesinde Değil.
Tabii tabii o te- tezahür etmesi gerekiyor onun.
Tabii tabii onun tezahürü ayrıdır yani.
Tabii tabii onun sonucu görmek gerekiyor kişinin üzerinde.
Tabii tabii.
Mesela diyelim ki sallallahu aleyhi ve sellemin duası var. Ee, diyor ki Ya Rabbi senden hayırlı işler yapmayı, fiillerimin hayırlı olmasını, kötü çirkin olan işlerden uzak kalmayı, bir de fakir fukarayı sevmeyi, fakir fukara sevgisi senden istiyorum Ya Rabbi. Hubbel mesakin dese de hiçbir fakirle ilgilenmese, hiçbir miskinle ilgilenmese, o dua, o duayı yaptı ama tantanalı yapsa bu. Bir de dese ki sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden dualar dese. Efendim Kur'an-ı Kerim'den peygamberler, Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin yaptığı dualar dese, onu da biraz süslese vesaire yapsa. Hedef koyduğu şeye zaten ulaşmış oluyor.
Hı hı.
Ama onun, onun eyleminde de onun şey yapması lazım.
Maalesef. O yüzden peygamberlerin yaptığı duaları yapmak güzeldir ama peygamberler nasıl yaptıysa öyle yapmak zorundayız.
He.
Mesela doktorun kullandığı ilacı kullanacağım ama doktor nasıl kullandıysa öyle kullanmam gerekiyor.
Evet. Evet.
Aşçının kullandığı işte şu malzemeyi kullanıyorum, bir yemek çıkıyor kimse yiyemiyor.
Allah Allah.
Sorun ne? Onun nasıl kullandıysa öyle kullanmak.
Ha. Bu çok güzel oldu üstad. Bu son hepsi çok güzel. Allah razı olsun. Ceddine rahmet olsun ama
Onun gibi yani. Ben de aynı malzemeyi kullanıyorum diyor. Olmuyor.
almıyor.
Doğru aynı cümleler. Hatta daha kaliteli malzeme de kullanabilirim.
Evet.
Ama onun gibi kullanmadıktan sonra, o ilkelere uymadıktan sonra ortaya yemek değil zehir çıkar.
Evet. Ee, çok güzel.
Dualarda da böyledir, ibadetlerde de böyledir. Yani o ne yaptı, nasıl yaptı? O yüzden Ebu'l Hüseyin el-Basri'nin çok güzel bir kitabı var, El-Mu'temed. Orada çok güzel bir cümle koyuyor. Peygamberi örnek almak ne demektir? Bu kavramın için nasıl doldurabiliriz Aleyhisselatü Vesselam? O neyi, nasıl, niçin yaptıysa öyle yaparak diyor.
Ee,
Zıttından neyi, nasıl, niçin terk ettiyse de öyle terk ederek biz ona uymuş olur, onu örnek almışız oluruz diyor.
ee,
O yüzden sadece onun cümle, bu çok talep çok geliyor.
evet.
Hocam bir dua öğretin. Onun yaptığı duayı öğrenmek, onun dilinden çıkan her kelime bizim için çok aziz bir hatıradır Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ama ona eşlik eden hal, ona eşlik eden tavır, o duygu, o iman, o ahlak bambaşkadır.
Hmm. Bambaşka bir şey yok.
Ona talip olmak gerekiyor.
Geçen yakın bir zamanda okudum bir rivayet işte bu El-Edebül Müfret'te. Diyor ki bu içki yasaklayan ayet indiğinde bir haberci geldi diyor. Bir toplantıda bir mecliste diyor. İnsanlar toplanmıştı orada şeyde. Şey geldi diyor uzaktan birisi dedi ki böyle böyle. Yani bunu efendim nehyeden ayet-i kerime indi.
Orada hemen diyor cariyesini, efendim işte oradaki hizmetçisini çağırdı diyor. Hepsi çağırdı. Şeyleri delin dediler diyor. Fıçıları delin. Ve şöyle demediler diyor. Niçin? Ne zaman oldu? Bir bakalım doğru mu acaba bunun getirdiği haber? Hiç kimse demedi diyor.
Aynen öyle.
Hemen oraya oraya yöneliverdi.
Çok güzel bir örnektir hocam o da.
Evet üstad.
Harika bir örnektir. O kıvama getirmek işte bambaşka.
Hazreti Ismuhu Celle Celaluhu.
İsterseniz hocam ikinci bölümde. Uygun olur mu hocam?
Eyvallah üstadım. O tabi tabi üstadım.
Çünkü ayetin çok önemli bir kısmı daha var.
Evet.
Bölünmeden onu tamamlamış oluruz.
Eyvallah.
Ezana da icabet etmiş olalım.
Eyvallah. Allah razı olsun Hüseyin Hocam, çok teşekkür ederim.
En güzel dualardan biridir. Rabbim razı olsun hocam.
Bir sonraki bölümde buluşalım kardeşlerim inşallah.
Bilim ve İnsan Vakfı Halisane'yi sundu.